Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel, kabarcıklı, harika bir model. Yapımı da oldukça zevkli olan bu modelim on ve onun katlarından oluşmakta. Ön yüzü bu şekilde modelimin, arka yüzü de bu şekilde. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Modelim on ve onun katları. Dilediğiniz büyüklükte ilmeklerimizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. iki, iki ilmek de kenar ilmeğim olacak şekilde ekstradan üç ilmek atıyorum. Ve modelime ben yirmi üç ilmek atarak başlıyorum. İlmeklerimi atmıştım. Örgümün ters yüzünde olduğum için bir sıra düz olarak örüyorum. Modelimi ön yüzünde uygulamaya geçeceğim. Bu sırada hiçbir şey yapmadan bir sıra düz olarak örüyorum. Dilerseniz altına lastik de uygulayabilirsiniz. Lastiksiz de yapabileceğiniz bir model. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Şurada kenarlarda yarımlarım oluyor. Şu ortalarda tüm olarak oluyor modellerim. O yüzden kenarda bir tane ördüm. Başını doladım. dokuz tane düz örüyorum. üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Tekrar başını doluyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiyorum. Başını doluyorum. Bir tane örüyorum. Başını doluyorum. dokuz tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Tekrar başını doluyorum. Düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim.
Arka yüzünde de doladığım ilmekleri ve doladığım ilmeğin yanındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördükten sonra hemen ters örüyorum ve doladığım ilmeği de ters örüyorum. Burada iki tersim oldu. Bu ortadaki dokuz tane önde de düz ördüğüm, arkada da düz örüyorum. Yani şuradaki haroşayı elde etmiş oluyorum. Ben haroşalarımı düz olarak yapıyorum. Sizler ters olarak yaparsanız hani arkada da önde de ters olarak örerseniz aynı şekilde olacaktır. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar doladığım yere geldim. Bu doladığım yerleri ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Yani iki tane doladığımın orta, ortasındakini ve iki tane doladığımı ters olarak ördüm. Diğer dokuz tane ilmeğimi tekrardan düz olarak örüyorum. Tekrar doladığım yere geldim. Doladığım ilmeği de ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği de kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düzümü ördüm ve bu doladığım ilmeğim bunu da düz olarak örüyorum. Daha sonra tekrardan başını doluyorum. Örgüme devam ediyorum. Ortadaki dokuz tanemi devam ediyorum örmeye. Tekrardan doladığım yere geldim. dokuz tane haroşamı ördükten sonra başını doluyorum. Bu ortadaki üç tane düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. dokuz tane haroşamı tekrardan örüyorum. Ve tekrardan doladığım yere geldim. Tekrar başını doluyorum. Yanındakileri düz olarak örüyorum. Ve arkaya geçiyorum. Arkada da aynı şekilde kenar ilmeğimi ördüm. Daha sonra ters örüyorum buraları. Doladığım yere kadar ters ördüm. Diğerlerini düz örüyorum arkada da dokuz taneyi. Tekrar bu doladığım yere geldim. Ters olarak örüyorum. Ve diğer doladığım ilmeğe kadar ters olarak ördüm. Tekrar düzle devam ediyorum.
Ters olarak örüyorum. Doladığım yere geldim. Ve tekrardan örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeklerimi gene düz olarak örüyorum. Doladığım ilmeği de düz örüyorum. Tekrardan başını doluyorum ve dokuz tane haroşamı düz olarak gene örüyorum. Tekrar doladığım yere geldim. Başını doluyorum. Yani bu ortada toplamda şu düzlerim dokuz tane burada düz olana kadar bu şekilde devam ediyoruz örgümüze. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım. Tekrar haroşa olan kısmımı örüyorum. Tekrardan doladığım yere geldim. Başını doluyorum. Düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de doladığım yere kadar gene ters yapıyorum. Burayı düz yapıyorum. Bu doladıklarımı gene ters olarak örüp geliyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Kenardaki ilmeklerimi düz örüyorum, düz olanları. Ördükten sonra başını doluyorum ve ortadaki dokuz tane haroşamı örüyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar başını doluyorum ve bu ortadaki düzlerimi de örüyorum düz olarak. Tekrardan burada bir daha başını doluyorum. Haroşalarıma devam ediyorum. Tekrar başını doladım. Düz olarak örüyorum. Arkada da doladıklarımı ters, haroşalarımı haroşa örüp geliyorum. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Dediğim gibi şurada dokuz tane artırma olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane artırmamız oldu burada. dokuz tane artırmamız olduktan sonra tekrardan örgüme devam ediyorum. Örgümü ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Yanındaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum.
Tekrar doladığımda düz ördüm. Tekrar başını doluyorum. Ve bu dokuz tane ilmeğimin içinden şu şekilde hepsinin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yani kenarlarda artırdığımı bu şekilde hepsinin içinden bir ilmek çıkararak toplamış oluyorum. Bu şekilde dokuz ilmeğimin içinden bir ilmek çıkartmış oldum. Tekrar başını doluyorum. Bu ortadaki dokuz taneyi düz olarak örüyorum. dört, beş, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane ördüm. Tekrar başını doluyorum ve bu dokuz taneyi tekrardan topluyorum. Hepsinin içinden bir ilmek çıkarıyorum. çıkarıyorum. dokuz ilmeğimin içinden bir ilmek çıkaracağım. dokuz tane ilmek olunca biraz zorlanılıyor. Şu şekilde dokuz ilmeğimden bir ilmek çıkarttım. Başını doluyorum. Düz örgümle devam ediyorum. Ve burada modelimi tekrardan kaydırmalı bir model olduğu için şuranın üst tarafını yapacağız. Şimdi arka tarafta başlıyorum buna. Şimdi tam tersini yapacağım. Burada ters yapmıştım. Bunları haroşaya çevireceğim. Buraları arka tarafta, buraları da düz örüyorum. Ters örmüyorum. Şu şekilde doladığım yere kadar düz ördüm. Ve bu doladıklarımı gene iki tane doladığımın ortasında ters olarak örüyorum. Yani bu üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğerlerini düz olarak örüyorum. Bunları da gene düz olarak örüyorum. sekiz, dokuz. Tekrar doladığım yere geldim. Doladığım yerlere ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum arkada. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Aynı şekilde haroşalarımla devam ediyorum. Bu şekilde tekrar doladığım yere geldim. Başını doluyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Tekrar başını doluyorum. Haroşalarımı örüyorum.
Tekrar doladığım yere geldim. Başını doladım. bir, iki, üç. Başını doladım. Haroşalarımla devam ediyorum. Arka tarafta da doladığım yere kadar hepsini düz örüyordum. Doladıklarım yerleri de ters olarak örüyorum. Şu şekilde doladığım yere geldiğimde ters olarak örüyorum. Diğer doladığım yere kadar tersimi ördüm. Tekrar düzümle devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde doladığım yere geldim. Ters olarak örüyorum. Diğer doladığım yere kadar. Ve diğer yerleri de düz olarak örmeye devam ediyorum. Tekrardan örgümün ön yüzündeyim. Burada da bu şurada şu düzlerim dokuz tane olana kadar burada artırmama devam edeceğim. Bu ortadaki ilmeklerim şu şekilde sayalım kaç tane olmuş? iki, dört, beş. beş tane olmuş. iki sıra daha artırma yapacağım. dokuz tane ilmek olduktan sonra toplama işlemine geçiyorum. Dilerseniz dokuz tane olana kadar örelim, gelelim. Tekrar toplama işlemini göstereyim. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Evet, örgümün bu ortadaki düzleri dokuz tane artırmamı yaptım. Yani şu ortada dokuz tane düzüm olacak. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane artırmam var. Burada da aynı şekilde olacak. dokuz tane artırmam olacak. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Yani dokuz tane ilmeğim olacak. Bu düzlerde. Düzlerde dokuz tane ilmeğim olduktan sonra haroşa olan kısımları büzüyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi tekrardan göstereyim. Bu haroşalı olan kısımları tek seferde kesiyorum yani. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördükten sonra buradaki beş tane olan haroşamı şu şekilde beşin içinden bir ilmek olarak çıkarıyorum. Başını doluyorum. Düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar başını doluyorum ve bu haroşa olan kısımları şu şekilde dokuz tane ilmeğimin içinden, hepsinin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde. Tekrar örgümün başını doluyorum. Düz olarak örüyorum.
Başını doladığım yere geldim. Burayı da düz ördüm. Ve başını tekrar doluyorum. Ve buradaki beş tane haroşanın da içinden bir ilmek çıkarıyorum. Ve kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi. Burada da şimdi tam tersi, buraları ters yapacağım. Buraları düz öreceğim. Çünkü burada haroşalarım oluşacak. Tam tersi bu hizada. Kaydırmalı bir model. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Oldukça da kolay ve zevkli bir model. Şu şekilde göstereyim. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma